Ayasofya ibadete açılmalı mı?
Bence açılmalı.
Neden?
Ne bileyim kiliseydi sanırım değil mi en son?
Bilmiyorum artık neye.
Kiliseydi.
Bilmen lazım.
Ülkemizde ne bileyim öyle bir ibadethane açılması lazım yani. Niye? <laughs>
İbadete açılsın diyenler sabah namazına kalkmış mı? Abdestin farzını, guslün farzını biliyor mu? Öncelikle bunu sorun. Ayasofya'nın ibadete açılmasının laik Türkiye Cumhuriyeti açısından hiçbir sıkıntısı yok. Tabii ki de açılsın. Ama bunu siyasallaştırmanın gereği yok.
Açılmamalı. Zaten Fatih Vakfiyesi'nde onu cami olarak kabul etti ama Sultanahmet Camii yapıldıktan sonra biliyorsunuz Fatih aynı zamanda Rumların ve Ermenilerin de sultanıydı. O yüzden oraya dokunmadı. Ortodokslara da saygısından dolayı. O yüzden açılmamalı. Orası müze olarak kalmalı.
Diyorsun.
Açılmalı tabii.
Neden?
Niye? Neden? Ne demek neden?
Ya biz tarafsız olduğumuz için tarafsız soruyoruz o yüzden.
Siz değil, siz bu işin affedersin pulunu yapıyorsunuz. Başka bir şey değil.